Merhabalar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çanta askımızı yapacağız. O yapımı oldukça kolay, çok kullanışlı ve görüntü olarak da çok şık bir askı gerçekten. Hadi o zaman çanta askımızın yapımına geçelim. Askım için öncelikle bu zincirimi saymıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen yanındaki zincirime tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine tığımı batırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde toplamda 6 tane sık iğnem oluşmuş oluyor. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne ve yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yanındakine bir, hemen dibindekine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine, yanındakine, yanındakine ve yanındakine. Ben bu şekilde 5 sık iğne sırası yapıyorum. Siz dikişiniz için daha uzun ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. 5 sıra benim için yeterli olacaktır. Bir zincir çektim, dibine battım. Bir sık iğne yaptım. Yanındakine bir sık iğne yaptım. Yanındakine geçiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Bu şekilde her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Dibindeki sık iğnemi hemen bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. Burası artık son sıram, 5. sıra. Her bir sık iğnenin üzerine birer tane sık iğnemi yaptım ve tamamladım. Burada zincir çekmiyorum artık. Bu şekilde direkt örgümü çeviriyorum. Hemen ilk noktama kaydırmayla bu şekilde tığımı çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Buradan başlamıyorum. İpim kalıyor burada. Başlamıyorum. Örgümü çeviriyorum. Yani şöyle kaydırmamı yapmıştım. Şu şekilde çeviriyorum. Hemen dibindeki sık iğneme bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Burada şu noktalara, yani şuralara batıyorum. Birer tane sık iğne yapıyorum. Normal örgüde yaptığım gibi normal sık iğnelerimi yapıyorum. Oldukça basit bir çanta sapı bu. Çok da severek kullanıyorum. Burada bu şekilde. Çok da yumuşak oluyor.
Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde şurada bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde döndüre döndüre her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak yeteri uzunluğa gelene kadar sık iğnelerimi tamamlıyorum. Diğer tarafımda da bu şekilde dikiş yerimi yapmayı göstereceğim sizlere. Kolaylıklar diliyorum. Çanta sapımı 54 santim olarak yaptım. Buradan şu şekilde hizalı bir şekilde uzatıyorum. Örgümün tam karşısına gelen yere kadar sık iğnelerimi tamamlıyorum. Şurada denk geliyormuş. Bir tane fazla yapmışım. Bu şekilde burada bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen dibindeki sık iğneme bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir sık iğne ve son sık iğneme de bir tane sık iğne yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen dibine bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve yanındakine geçip bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Alt kısımda 5 sıra yapmıştım. Burada da yine 5 sıra yapacağım. Hemen dibine batıyorum. Bir sık iğne. Dibine batıyorum. Yanındakine bir sık iğne. Her bir sık iğnemin üzerine birer tane sık iğne yaparak 5 sıra burada sık iğne sıramı tamamlıyorum ve askımı bitirmiş oluyorum.